Oh, we start with the game nervous, and Bursa play good overall in service in the first part of the match, and it's not easy start.
Maçın ilk setinde çok iyi bir giriş yapamadık maça. Bursa çok iyi başladı ve özellikle servislerde bir sıkıntı yaşadık.
But after we find it our sure our play, and we play better point after point.
Rhythm, rhythm, rhythm. Ama oynadıkça kendi ritmimizi yakaladık ve daha iyi oynamaya başladık ve 3-0 kazandık.
We start to thinking of the game tomorrow.
Okey. Yarından itibaren bir sonraki maç için hazırlanmaya başlayacağız.
Valla maç tabii şöyle sadece Türkiye'nin değil dünyanın en güçlü takımlarından biriyle mücadele ettik. Biz de bizim sporcularımız da ellerinden geleni yaptılar. Ben hepsini kutluyorum. Tabii 3 kulvarda devam ettiğimiz için bizim için zor bir süreç bu süreç. Ama şöyle mutluyuz. Hem kulübümüzü hem şehrimizi Avrupa Kupalarında temsil etmenin onurunu ve gururunu yaşıyoruz. Umarım bundan sonraki müsabakalarda da daha başarılı olarak Avrupa Kupalarında hedeflediğimiz yere gideriz.
Aslında ilk sete baktığımızda biraz oyuna giremedik ama 15. sayılardan sonra attığımız servis ve antrenörümüzün bize gösterdiği taktikler doğrultusunda seti kazanmayı bildik ve bu bizi oyuna tekrardan soktu. İkinci ve üçüncü sette de ağırlığımızı koyunca Bursa ekibi pek bir şey yapamadı. Semkom'a güzel bir başlangıç yaptık. Umuyorum geçen sene kıl payı kaçırdığımız kupayı bu sene müzemize götüreceğiz.